Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entes semi'ul alim. Subhaneke la ilme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin.
Şarttır. Cünüplük halindeki kişinin de gusül abdesti alması yine gerekmektedir. Demek ki neymiş hadesten taharet? Abdesti olmayan bir Müslümanın abdest almasına, gusül abdesti olmayan bir Müslümanın da gusül etmesine, bu hükmü kirliliğin giderilmesine hadesten taharet denilmektedir. Adet ya da lohusalık durumları devam eden kadınlar bildiğiniz gibi namaz kılamamaktadırlar. Namaz kılmayacaklar. Adet halindeki kadın, lohusalık halindeki kadın doğum yapmış, temizlenmedikten sonra namaz kılmaları caiz değildir. Bu halleri sona erdikten sonra namaz kılabilmeleri için gusül abdesti almaları icap etmektedir. Namaz abdesti yeterli olmuyor. Temizlendikten sonra gusül abdesti almaları icap etmektedir. Gusül abdesti veya abdest alabilecek su bulamayan yahut su bulduğu halde kullanma imkanı olmayan kişiler ne yapar? Teyemmüm ederler. Gusül abdesti alacak su yok yanımızda. Su var da suyu kullanacak imkan yok. Mesela kuyudan suyun çıkarılması için kova bulunmaması, ip bulunmaması, o suya ulaşılamaması veya su var da suyu kullandığımız zaman hastalığımız artacaktır. Hava şiddetli soğuktur. Suyu kullanabilecek imkan yoktur. Bu gibi durumlarda ne yapar Müslüman? Teyemmüm eder. Değerli kardeşlerim, namazın dışındaki şartlardan ikincisi necasetten taharet. Necasetten taharet demek, vücudumuzun, elbisemizin ve namaz kılınacak yerlerin temiz olması demektir. Vücudumuz temiz olacak. Elbisemiz temiz olacak. Namaz kılacağımız yerin temiz olması gerekmektedir. Bizim mezhebimizde Hanefi mezhebinin görüşüne göre namaz kılınacak yerin temizliği ile asgari şart ayaklarımızın, ellerimizin, dizlerimizin ve alnımızın koyacağı yerlerin temiz olmasıdır.
Burnumuzun koyacağı yer necis olursa, pis olursa mekruh olur. Mekruh olmakla birlikte namaz geçerli olur. Bizim mezhebimize göre, Hanefi mezhebinin imamlarının görüşüne göre namaz kılınacak yerin temizliğiyle ilgili en aşağı, en asgarisi ellerimizin koyacağı yerin temiz olması lazım. Dizlerimizin konacağı yerin temiz olması lazım. Ayaklarımızla durduğumuz yerin temiz olması lazım. Alnımızın koyacağımız yerin temiz olması lazımdır. Eğer burnumuzu koyacağımız yer pis ise, pis olursa mekruh olur ama namaz o zaman geçerli olur demişlerdir Hanefi mezhebinin imamları. Değerli kardeşlerim, namazın dışındaki şartlardan üçüncüsü setr avrettir. Setr avret demek, namazdayken utanılacak yerlerimizin örtülmesi demektir. Vücutta dinen örtülmesi gereken ve başkasının görmemesi, bakması haram olan yerlerin, yani avret mahallinin namazda örtülmesi şarttır. İmkan olduğu halde örtünmeden kılınan namaz geçerli değildir. Aynı zamanda namazda giyilen kıyafetin vücudun rengini göstermeyecek şekilde olması gerekmektedir. Vücut hatları Peki. Güneşin doğmasından yükselmesine kadar olan zaman diliminde bilindiği gibi hiçbir namaz kılınmamaktadır. Güneşin doğmasından yükselmesine kadar olan o kerahat vaktinde sab- sabahleyin güneş tam tepe noktasındayken yine hiçbir namaz kılınmamaktadır. Güneşin batma zamanında kırk beş dakika önce, güneş batımından kırk beş dakika, akşam ezanından kırk beş dakika önce yine namaz kılınması mekruhtur. Ama ilkindi namazının farzını kılabiliriz. Demek ki güneş doğarken, güneş tam tepe, tepe noktasındayken, bir de güne, güneş batmazdan evvel, akşam ezanından kırk beş dakika önce bu kerahat vakti mekruh olan vakit giriyor. Bu vakitlerde namaz kılması uygun olmaz. Fakat ilkindi namazını kılamadıysanız o kerahat vaktinde akşam namazından önce ilkindi namazının farzını kılmak lazımdır. Bazı özel durumlarda öğle ile ilkindi namazları, akşam ile yatsı namazlarının birleştirilerek kılınması caiz görülmüştür. Bu bildiğiniz gibi haçta oluyor. Bir namazın vakti içinde kılınmasına biz eda diyoruz. Eğer kendine ayrılan vakit içerisinde bir namazı kılabiliyorsak biz buna eda diyoruz. Vakti çıktıktan sonra kılınmasına da kaza olarak adlandır, adlandırıyoruz. Vakti girmeden kılınan namazın vaktinde yeniden tekrar edilmesi, kılınması gerekmektedir. Vakit girmeden namaz kılınmaz. Vakti girmeden kılınan namazın vakti girdikten sonra tekrar iade edilmesi şarttır. Vaktinde kılınamayan namaza biz faite diye isimlendiriyoruz. Faite. Herhangi bir namazın özürsüz olarak vaktinde kılınmaması ve kaza edilmek üzere ertelenmesi günahtır. Namazı vakti içinde kılmak lazım. Namazı kazaya bırakmamak lazım. Özürsüz olarak vaktinde kılınmadan tehir etmek, bırakmak ve kaza edilmek üzere ertelenmesi günahtır. Bizim mezhebimiz Hanefiler dahil olmak üzere fakihlerin yani fıkıh alimlerinin çoğu, büyük çoğunluğu bilerek namaz kılmama halinde kaza, ayrıca tevbe edilmesi gerektiğini söylemişlerdir. Fakihlerin, fıkıh alimlerinin büyük çoğunluğu bilerek namazı kılmadan kılmama ve kazaya bırakma durumunda namazı hem kaza edilmesi gerektiğini düşünüyorlar alimlerimiz, hem de tevbe edilmesi gerekmektedir. Ya Rabbi, senin emrettiğin namazımı ben zamanında kılamadım. Pişmanım ya Rabbi. Senin emrettiğin namazı vakit içinde kılmayı bana nasip ve müyesser eyle. Bana yardımcı ol Allah'ım. Beni şeytana, şeytanı bana musallat etme. Beni şeytana uydurtma. Beni namazından uzaklaştırma. Namaz ile şeytanı arama koyma ya Rabbi diye Allahu Teala'nın bağışlanması için Allah'tan yardım dilemesi lazım ve namazı kazaya bıraktığından dolayı Allah'a tevbe etmesi şarttır değerli kardeşlerim. Fıkıh alimlerimiz böyle buyuruyor. Bizim mezhebimiz Hanefiler dahil olmak üzere. Düşman korkusu veya bir hastanın tedavisiyle meşgul olan bir birisi bir mazeret sebebiyle namazını kazaya bırakması günah olmaz demişlerdir. Düşman var. Namaza durduğun zaman düşman tarafından avlanacaksan, düşman tarafından mağdur edileceksen, düşman tarafından öldürüleceksen veya bir hastanın tedavisiyle, bakımıyla değil bakım, tedavisiyle müdahale gerekiyordur o anda, tedavisiyle meşgul oluyorsan, mesela doktorun bir hastayı ameliyat etmesi. Yani hastayı o vaziyette ben bırakayım da namazımı kılayım demeyecek. O hastanın tedavisiyle ilgilenecek, hastayı hayata döndürmeye gayret edecektir. Bunlar meşru mazeret sayılmıştır. Bu gibi insanların namazını kazaya bırakmaları günah olmaz değerli kardeşlerim. Namazın dışındaki şartlardan Altıncısı değerli kardeşlerim, niyettir. Niyet, yalnızca Allah rızası için namaz kılmayı istemek, hangi namazı kılacağını bilmek anlamına gelen niyet, fakihlerin, fıkıh alimlerinin çoğunluğuna göre namazın sıhhat şartı olarak kabul edilmiştir. Niyet, kalple yapılır. Kalple yapılması esastır. Dil ile söylenmesi şart değildir değerli kardeşlerim. Niyetin yeri neresidir? Kalptir. Hangi namazı kılacaksan kalben ona niyet etmektir. Dil ile söylenmesi şart değildir. Dil ile de söylenirse sevap olur değerli kardeşlerim. Dil ile niyet etmek de müstehaptır. Sevaptır yani. Niyetin başlangıç tekbiriyle birlikte yapılması faziletli kabul edilmiştir. Niyet ne zaman yapılacak? İftida tekbiriyle beraber. Niyet edilecek, iftida tekbiri hemen alınacak ara verilmeden. Burada niyet edilmesi, tekbirle birlikte niyet edilmesi faziletli sayılmıştır. Nafile namazlarda yalnızca namaza niyet etmek yeterlidir. Yani nafile namaz kılacaksınız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için namaz kılmaya dediğiniz zaman bu yeterlidir. Herhangi bir namaz olduğu konusunda belir, belirleme yapmak şart değildir nafile namazlarda. Ama cemaatle kılınan namazlarda imama uymaya niyet etmek gerekmektedir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Mesela Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için öğle namazının farzını kılmaya uydum hazır olan imama. Nafile namazlarda hangi namaz olduğunu belirtmeye gerek yoktur. Ama cemaatle kılınan namazlarda hangi namazı kılıyorsan ona ve imama uymaya niyet etmek gerekmektedir. Yüce Allah cümlemizi hakkı hak bilip hakka sarılan, batılı batıl bilip batıldan kaçınan kullarından eylesin. Bu dersimizde namazın dışındaki şartlardan bahsettik. Allah nasip ederse öbür derslerimizde içindeki şartlarını anlatmaya dilimizin döndüğü kadarıyla gayret ederiz. Allahu Teala cümlemizi namazını kılanlardan eylesin.
Allahu Teala cümlemizi kendine kul olanlardan eylesin. Allahu Teala cümlemizi Resulüne ümmet olanlardan eylesin. Allahu Teala cümlemizi analarımıza babalarımıza karşı hayırlı evlat eylesin. Allahu Teala cümlemizi analarına babalarına karşı hayırlı evlat, çoluğuna çocuğuna karşı hayırlı ana baba eylesin. Devletine milletine hayırlı vatandaş eylesin. Cümle ümmeti Muhammed'i kazalardan, belalardan muhafaza eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.